Merhaba arkadaşlar, pardon, merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'ta görüyorsunuz ki şu oyunu oynuyoruz. Hatırlıyor musunuz? Devam oyunu. Niye bu böyle küçüktü? Aa evet. Arkadaşlar ben her şeyi silmiştim. En baştan başlamıştım. Şimdi süreceğim. Bak oyunu bu sefer süper biliyoruz. Bu sefer niye hepsini sildim biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar oyunu biliyoruz. Oyunu sesi kısık. Oyunu biliyoruz ya. O yüzden. Bu sefer çok iyi gideceğiz. O yüzden. Sildim. Yani kusuruma bakmayın. Bu sefer çok uzun video çekeceğim. Hani çok hızlı çekeceğim arkadaşlar. Hadi hızlı geç. Kaza edeceğim. 53, 57, 58, 59, 60, 63. Tanırım uçak gibi geçti. Hayır. Aa, uçağım gidiyor. Uçağım gidiyor. Uçağı daha kontrol altına almadım mı? Nasıl gidiyor? Neyse zaten benzin bitmişti. Beni bekle. Patladı, ben de patladım. Nasıl yani? Geldim şuraya. Blok blok blok. Tek o bloklardan almayacağım. İşte tamam. Şu pervaneden. Pervaneden bir tane. Tamamdır. Bitti. Bunu oraya değil. Bunu buraya. Evet. <coughs> Nefes alamadım. Geri şurada da şurada. Evet. Ondan sonra blok alacağım. Gerek. Ya alamadım zaten, yetmiyor. Şu benzinden bir tane alacağım. Şunu bunu alacağım. 5 tane aldım. Şurayı koyak. Şurayı da şurayı şurayı bitti. Yani şuraya. Hemen gidek. Başlattım. Feda az ediyoruz. İki pervanem var. Görmedim. Koş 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 koş. Kazacağım kazacağım. Hayır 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 hayır. Ya. Neyse. Bilerek kaza ettim.
Şimdi gideceğim. Başlat. Şuraya kaza yapmayacağım. Hani hani hani. Niye aşağı doğru gidiyorum? Yukarı çık. Orada şuraya geçmem lazım. Gene aşağı atladım. O niye aşağı attı? İnşallah çarpmam. Öleceğim. Ve vurdum. Bak arkadaşlar bu sefer düzgün gideceğim. Kenardan gideceğim. Daha iyi. Buradan. Hayır. Çarpıyorduk. Yine devam edelim. Helikopter helikopter yapacağım. Hadi anina sakın atlama. Sıyırdı. 70, 70, 70, 70, 60, 5 milyon, 10 milyon, 20 milyon, 30 milyon, 40 milyon, 50 milyon, 60 milyon, 70 milyon, 80 milyon. Bir saat oluyor. Sağ yapmasaydım şimdi çarpmıştık. Bir tane adam sonra gibi geçsin. Bir tane daha adam. Herkes beni... Ya. Ya. Çıldıracağım arkadaşlar. Bu sefer ölmeyeceğim. Ölmekten bıktım. Bundan da almayacağım. Şundan da almayacağım. Şundan da almayacağım. 500'lük pervaneyi alacağım arkadaşlar. Şöyle dikkatli gitmemiz lazım ama. Tamam, hiç konuşmayacağım ama sizle konuşacağım. Arkadaşlar. Ya. Bunu bilerek yaptım. Bu sefer ölmeyeceğim arkadaşlar. Bu sefer düzgün gideceğiz. Çarpmadan. Sağdan gideceğim.
Az kalsın çarpıyorum. Böyle devam edeceğim. Bıraktım şimdi otomatikte. Kendisi gidiyor. Arkadaşlar sizle konuşalım şimdilik. Oh, o ne? Bir tane isim yazıyor, iki tane. Ha ha ha, saat oldu. Bir tane çocuk mu yoksa şey mi? Kafam karıştı. Ya bırakmıyor yoksa. Ya, <laughs> şaşmalıyorum. Aa, yeşil bardak. Bardak derken bayrak. Evet, aşağı gitmeye başladık. Aşağı mı yapacağız ya? Peki. Fazla etmeyeyim daha iyi. Sağ, ben sağ yapacağım derken kendisi gidiyor. Ne çarpacak gibi geldi. 300 ne zaman olacak? 3, 5, 6, 7, 8, 9, 300. Nereye gideceğimi şaşırdım. 29, 30, 31, 32, 36, 37, 38, 39, yazlanıyor. Ama şimdi şeyimiz bitti. Çakılıyoruz. Hayır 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 hayır. Ya. Of ya. Ama neyse 500 yaptık. 500'den daha fazla yaptık. Ama süper var dediler. Altı da. 3 dakika mı? Neyse 3 dakika bekleyelim. 2 kişi mi varız? Yoksa 3 kişi mi? 1, 2, 3, 4. 4 kişi. Bir orada, 2 burada, 3 burada, 4 orada. Bak burada bir parkur, orada da benim yerimde park. Burada. Bak buraya geliyorsunuz. Hediye, bak hediye boş ya içi. Yani hediye burayı ne yapacağımı unuttum. Direkt durunuyor mu? Bak durmuyor. Buradan şey vardı, hatırlamıyorum. Kendisinden yapacağım. Benimkisi boş ki. Hepsi boş. Neyse. Geri oraya çıkıyorduk. Hadi. 3 dakika oldu. Bakayım.
Bir dakika olmuş. Ya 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 ya. Küsün. Ne kadar ben bir tur atarım. Değil mi arkadaşlar? Yuhu. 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 Hayır. Sıyırdık. Orayı da sıyırdık. Nasıl işte? Yuhu. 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 Sakın yapma diyerdim. Biz yaptığımız hemen bitti. Sıyırdı. Böyle engeller yapıyorum. Yuhu. O tavan gitti. Aa, şeyler bitti. Yuhu. Yuhu. Hayır. Bu sefer tam patladık arkadaşlar. Tam 3, 2 dakika olmuştur. Ya bir dakika mı bekleyeceğiz? Var ya. Çart da 15 dakika. Bari bir dakika yapsaydım öperdim seni. 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 30, 39, 38, 37, 36, 36. Ya! Adamda bu vardı bir tane. Onu nasıl almış? Hadi 17, 10, 15, 16, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1, ya 0. Tamam. Öyleyse ben tam oldu. Sonunda. Alsana. Ne alaka? Bunu alabiliyor muyum? Hı hı. Bunu. Hı. Bunu. Alabiliyorum. Kafam karıştı. O zaman bir bendim. Hı.
O şeyden alamıyorum şimdi. Tamam neyse. Ya pervaneni yanlış yere koydum. Ya. Şuraya koyacağım. Bu koltukmuş. Neyse koltuğu şuraya koyayım. Pervaneyi de şuraya. Hadi şuraya. Şu. Tamam olur. Şuraya. Kanat. Kanat istemiyorum. Ne pervane? Pervane de şuraya koydum. Şuraya pervane başlattım. Çu çu. 13, 13, 13, 13, 13. Şimdi daha hızlı gidiyoruz. Onun sırası mıydı? Alttan nasıl geçemiyorum? Bin hemen 2 dakikada. Ne alaka? Bak onun altına geçebilirim. Onun altına geç. Bak. Bak gene geçemedim. Tam yapmayacağım, oradan geçmeyeceğim. Şuradan geçeceğim. Sağ sol. Tamamdır. Ah, hayır hayır hayır. Az kalsın çarpıyordum. Başla. O ip ne? İpi üste çıkarttım. İpi desem ne olur ki? 70, 70, 70, 70, 70, 70, 6, 77. Gittikçe aşağı iniyorum. Kilometremiz çok. 100, 101, 102, 300, 300, 300, 500, 10 milyon. Niye hızlanıyoruz bir anda? Çarpıyorduk. Gittikçe hızlanıyoruz, geri yavaşlanıyoruz. Ne alaka? Biz böyle Türkiye'ye gideriz. Hadi hızlansana. Göremezsem kaza ederiz. O kim, ona yetişeceğim ona. Aa, bayrak. Şimdi gördüm bayrak. Biri değil bayrak. Geliyorum bayrak, yetiştim. Bayrağı tanıdım. Başka bardak var mı? Bardak diyorum, bayrak. Bardak demekten bıktım. Neden duracak? Bir saat oldu.
Hadi bin yapak. Şimdi kendime o şeyi alacağım. Uçak. Adam ne yapmış öyle gidiyor. Aha, işimiz bitti burada. Arzalan ya, orada mı benzin bitiyor şimdiki? Ne alaka? Gene gidiyoruz. Şunu şuraya koyayım. Tamam, nereye? Tam da şuraya. Gidiyoruz. Çu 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 çu. Hayır, sıkıştık sıkıştık sıkıştık. Düz bas git sağdan. Sağdan sonra şurada şuraya tamamdır. Böyle düz gideceğiz arkadaşlar. Metro kapattım. Bay bay. Bir saat önce. Hayır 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 hayır. Kolumuz gitti. Hayır, ne yapacağız? Kolumuz gitti. Arkadaşlar, videoyu donduruyorum. Siz yokken çok genişleteceğim ondan sonra, tamam mı? Bay bay. Pardon, bay bay derken hadi, oh pardon, yanlışlıkla bay bay diyeyim, video kapatmayacağım. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi genişlettim, böyle yaptım. Ama izin vermiyor gene, neyse. Şimdilik başlayalım. Yuhu. Devam, başlayalım. Na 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 na. Hızlı gidiyor. Hı. Tam da pervane koydum. İnşallah çarpmayız. Sıyırdık. Ve daha yüksekte tanımalar daha çok. Şöyle kestirmeler yapıyorum. Neyse. Arkadaşlar, abone olun. Like atmayı unutmayın. Sizin için zor zor videolar çekiyorum. Her gün çekiyorum. Yani sizin için bakıyorsunuz ya. 400 kilometredeyiz. 4000 pardon. Ya. Sıyır biraz daha büyük olsaydı şimdi vurmuştum.
Gelmek üzereyiz. Sağ geleceğiz. Bu sefer oraya geçeceğiz. 300, 400, 500, 600, 700, 300, 300, 300, 305, 306, 307, 320, 300, 320, kafam karıştı. Çarpıyorduk. Aha, metro bitmek üzere. Hadi bari burada ölmeyek. 800, 400, 403, 404, 405, 406, 408, 409, 413, 415, 400 bilmem ne. Aha bitti, motor bitti. Biz de bitiyoruz şimdi. Baraya geçin motor. Re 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 re. Of, patladı. Bu patlama şeydi ki ya, bana 10 milyon geçti. Sonunda aldım. Bir tane daha alacağım. Ben şunu alayım. Uf. Neler neler aldım. Şunu şuraya koyayım. Tamamdır. Şu aldığım gazı da şuraya koyayım. Tamamdır. Başlatak. Arkadaşlar şuraya daha hızlı gideceğiz. Uhu, çok hızlı gidiyoruz. Çarpıyorduk. Bu motor en değerli. Arkadaşlar videoyu burada kapatayım mı yoksa devam mı edelim? Siz onu karar verin. Diğer video. Ama istek atarsanız isteği bak istek söyleyin. Ben size uf konuşurken diğer hayır iyi motoru patlattık. Kendimi öldürmem lazım bana ne. Yuhu. Tersine gidiyoruz. Uf. Top patladık. 200 para, 200 paramız oldu. Nereye 200 oldu? 200 şundan iki tane aldım. 200 varsa. Koyayım şuraya, şunu da şuraya koyayım. Tam gidiyoruz. Mesela dikkatli gideceğim. Fazla gidiyoruz. Paramı sayamam ki, çok hızlı gidiyoruz.
Pervane diğer pervanelere bakın. Aa, iki kat büyük. O küçük pervaneler var ya, onlar şey gibi gemiyi sürüyoruz ya, o gibi. Aynı ona benziyor. Küçük pervaneler. Bakın. Küçük pervaneler. Büyük pervane şeye benziyor. Hayvan şaka. Böyle yapayım, böyle daha iyi. Token geldi. Sakın öyle yap. Ya yeter artık. Gerçekten diyorum. Bu sefer düzgün gideceğim. Gerçekten. Ne oluyor? Hava kırmızı oldu. Düz bırakacağım. Otomatik arkadaşlar. Video gene doldururum yoksa. Tamam arkadaşlar, bu biraz uzun olacak. Güzel video arkadaşlar. Arkadaşlar siz için bak şu var ya, bu. Bunu aldım. Hani şimdi devam edelim. Ne kadar uzağa gideceğiz. Hayır, hayır. Aşağı düşüyoruz. Yanlışlıkla dedim. Aşağı tamamen düşüyor. Puh diye patlıyor. Biraz pervane alacağım derken bay bay. Arkadaşlar senin için bir tane daha pervane aldım. Şimdi devam edelim. Uhu. Uf. Hiç hasar almadık. Ama yukarıdaki koltuk kırılmış. Pervanemiz kırıldı. Tamam neyse, kendimi pum diye patlatacağım. Pum. Bu olmadı. Bu sefer daha hızlı gideceğiz. Ama kaza. Uçuyoruz yuhu. Ama çok yukarıda uçuyoruz. Ben yukarıda bilmiyordum. Kaç hızla gidiyoruz? 137, 137. Niye azalıyor ki? Hı? 79. Kaç Aha. Bura neresi? Ha. Buraya at. Aa, buraya biliyorum.
Bir tane ayım oldu. Şu ikinci ayı alacağım. Tamam. Üçüncüsü alamadım. Şu üçüncüsü ıskaladım. Şunu alacağım. Hadi. Aa. Ha, aldım. Şunu alacağım hadi. Aldım. Benim gittikçe hızlanıyor, nasıl ya? Ay, şunu da aldım. Çarpıyorduk. Yüzden hiçbirisini alamadım. Neyse. 5 tane var. Alsam ama alamıyorum. Yukarıya çıkıyorlar, bana öyle mi geldi? Yani öyle gelmemiş. Yukarıya çıkıyorlarmış. Yakaladık bir tane daha. Oo, ne oluyor? Oyunun dışındayım. Oyunun dışındayım. Niye böyle var ki? Oyunun dışındayım. Of, patladık. Para geliyor mu ki? O zaman biz arkadaşlar boşu boşuna geldik. Arkadaşlar video burada kapat. Patladık. Arkadaşlar video burada kapatıyorum. Bu biraz uzun oldu. Bay bay. Devamını çekemeyeceğim. Mecburum. Bay bay. Yanlışlıkla durdurdum. Abone olun, like atmayı unutmayın. Çok sevinirim. Bay.